Surya Namaskar'la başlayalım. Hazır olduğunuz zaman matın önüne gelebilirsiniz. Ve matın önündeyken bütün ayak parmaklarınızı yukarıya doğru kaldırın. Birazcık zihin kontrolü. Nefesle beraber baş parmak en son inecek şekilde yavaş yavaş parmakları sırayla matın üzerine doğru bırakın. Ama baş parmaklar en son geliyor. Nefesi verdikten sonra üst bacaklarımı sıktım. Kalçayı içeriye doğru topluyorum ve karnım içeride. Nefesle beraber eller gövdenin her iki yanında açık, gövdeye yaklaşmıyor. Avuç içleri karşıya doğru bakıyor ve parmaklar birbirine birleşik. Nefesle beraber göğsüm hafifçe ileriye doğru çıktı. Kalçam hala sıkı ve üst bacaklarım sıkı. Karnımı ileriye doğru bırakmıyorum. Karın hala içeride. Nefesle beraber başın boynun rahat. Al derin bir nefes. Ve ver nefesini. Al tekrar. Ve boşalt nefesi burun deliklerinden. Son kez al. Nefesi verirken eller yavaşça geldi göğsün ortasına. İlk tur kendinizi çok fazla zorlamayın. Ayaklar birbirine birleşti. Baş parmaklar ve topuklar birbirine değiyor. Karnın hala içeride ve kalçan sıkı. Ve sakince belinden geriye kalçayı sıkarak bükül. Nefesi ver ve yavaşça yukarıya doğru yüksel. Ve eller gövdenin her iki yanından aşağıya doğru indi. Uttanasana baş dize kapan. Uttanasana baş dize de istediğin kadar dizlerini kırabilirsin. Eğer rahatsa üst bedenin, üst bedenini sıkıştırmadığını düşünüyorsan tabii ki birazcık daha aşağıya doğru inmeye kendini zorlayabilirsin. Ama olabildiğince üst bedeni rahatlat. Nefesi alırken yarım yola gel. Arka bacaklarını düzle. Arka bacaklarını iyi hissediyorsan ve sırtın dikse eller ayakların önünde olabilir. Ya da diz kapaklarında ya da baldırlarında kalabilir. Hiçbir problem yok. Yeter ki sırtını yuvarlaklaştırma. Nefesini ver. Tekrar kapan Uttanasana. Eller geldi matın üzerine. Sağ ayağını kaldır ve yavaşça geriye derin bir hamle gönder. Dizimiz yine yerde olacak bu haftada. Nefesle beraber gövdemi yukarıya doğru gönderiyorum. Arka bacaktaki açılma kuvvetli olsun diye kalçayı iyice aşağıya doğru bastırdım. Ve kollarımı yana doğru ittiriyorum. Kürek kemikleri açılsın, birbirine yaklaşsın diye.
Ama burada ilk olarak odaklandığım nokta kalçam, sonra kürek kemiklerim, üçüncü olarak da karnım. Karnı dışarıya doğru bırakmıyorum. Birazcık bacaklarının içine doğru in. Arka bacak iyice açılıyor ve esniyor. Son nefes. Son nefesle beraber eller geldi öndeki ayağın yanına. Arka ayak parmaklarını mata taktın ve dizini kaldırdın. Öne derin hamledesin ve buradan öndeki ayağı geriye doğru alarak Plankasana'ya gel. Plankasana'da 3 nefes. El bileklerin omuz başlarının altında. Üst bedenin düz, topuklarını geriye doğru ittir. Arka bacaklardaki açılmayı da hisset. Nefes al. Ver. Al nefes. Ver nefesini. Son nefes, el bileklerin, omuz başların, kolların ve karnın güçleniyor. Son nefesi verirken dizlerini yere yerleştir. Dirsek iç çizgini karşıya çevir. Kendini öne taşı ve kafan hafifçe ellerini geçsin. Ve kalçayı yukarıya doğru gönderirken göğsünü matın üzerine doğru bırak. Ashtangasana. Nefesle beraber eller göğüslerinin iki yanından kendini yukarı doğru gönder ve kobra Bhujangasana. Pelvisi bastır matın üzerine, kalçanı sık. Kolları nereye koyduğunun çok bir önemi yok aslında. Belinde hafif bir bükülme hissediyorsan ve belinde ağrı hissetmiyorsan kollar geride olabilir, ileride olabilir, dirseklerin üzerinde olabilirsin. Hiç problem değil. Yavaş yavaş burada belini esnet. Nefes al, ver. Al nefes, ver nefesini. Kalçayı sık. Son kez al nefes. Nefesi verirken yavaşça dört ayak pozisyonuna doğru gel. Aşağı bakan köpeğe geçeceğiz. Aşağı bakan köpek için hazırlan. Masa pozisyondasın. El bileklerin omuz başlarının altında. Dizler kalçanın altında. Ayak parmaklarını taktın mata. 3 aşamalı. Önce kalçayı yukarı gönderdin. Sonra kürek kemiklerini yaklaştırdın. Eğer geliyorsa ayakların yerde, gelmiyorsa bisiklet. Son nefes. Kürek kemiklerini iyice ittir aşağıya doğru. Güzelce açılsın burada sırtın. Ve son nefesle beraber sağ bacağını gönder yukarı.
Ve karnına çek. Kendini öne taşı ve ellerinin arasına bırak sağ ayağını. Süper. Kontrollü bir şekilde bu kez sağ bacak önde, sol dizim geride. Dizimi yerleştirdim yere. Yine bu hafta hiç havaya kaldırmayacağım. Ve tekrardan kürek kemiklerini geriye doğru ittiriyorum. Ama en önemlisi kalça. Kalçayı bırakma burada. 3 nefes. Sırtın dik geride, kalça açık. Arka bacaktaki uzamayı hisset. Kasık kısmında ve bacağın üst kısmında. Karnın içeride ve kürek kemiklerin açılıyor. Son nefes. Son nefesle beraber eller geldi öndeki ayağın yanına. Arka ayak parmaklarını taktın mata. Dizini kaldırdın ve kendini öne derin hamleden Uttanasana'ya gönder. Uttanasana baş dize. Nefesle beraber yarım yoldasın. Omuz başların geride, sırtın dik, karnını mata doğru bastırmaya devam ediyorsun. Sırtın ortasını hisset ve bacakların düz. Nefesi ver, tekrar kapan. Eller gövdenin önünden yukarıya doğru yüksel. Urdhva Hastasana ve sol taraf için sık kalçanı bükül belinden geri. Nefesi verirken yavaşça yüksel. Eller tekrar gövdenin önünden aşağıya doğru Uttanasana'ya indi. Nefesle beraber kapan Uttanasana. Nefes al, yarım yol. Ardha Uttanasana. Nefesi ver, tekrar kapan. Ellerim geldi matın üzerine, üst bedenim rahat. Sol ayağını kaldır. Geriye derin bir hamle gönder. Sağ bacağı kenara doğru taşı ve ellerini sağ bacağın yanına yerleştir ve kalçayı açabilmek için dirseklerini matın üzerine bırak. Burada kalçanı mata doğru ittirmeye devam et. Nefes al ve ver.
Al nefes ve ver nefesini. Dirsekler gelmiyorsa ellerin üzerinde kalabilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Sırtı yuvarlaklaştırma. Bastır kalçayı mata. Bacağın arkası rahat bir şekilde açılsın. Her duruş birbirini destekliyor. Birinde ne kadar zorlarsan diğerinde o kadar rahat yaparsın. Son nefesle beraber yavaşça yukarıya yükseldin. Sağ ayağı ellerin arasına tekrardan getir. Plank asana için hazırlan. Arka ayak parmaklarını mata tak. Dizini kaldır ve kendini plank'e gönder. 3 nefes. Son 2 nefes. Karnını sık. Karnı hisset. Ve son nefes. Dizlerini yerleştir matın üzerine. Kalçayı dışarıya doğru çıkar. Dirsek iç çizgini karşıya çevir. Ve kendini öne taşı ve kobradasın. Kolların güçlü. Pardon, kobra diyorum. Ashtangasana. Nefesle beraber eller göğüslerin iki yanından yukarıya doğru gönderdin kendini. Pelvisi bastır mata. Belindeki esnemeyi bul. Omuz başlarının içine düşme. İttir matı. Karnındaki gerilmeyi hisset. Son iki nefes. Ve son nefes. Ayak parmaklarını mata tak. Kontrollü bir şekilde buradan yavaşça kalçayı dört ayağa gelir gibi yapıp yukarıya doğru aşağı bakan köpeğe gönder kendini. Aşağı bakan köpekte bacakları en son aşama. Öncelikli olarak kürek kemiklerin. İttir karnını, göğsünü, sırtını mata ittir. Kalçanı yukarıya gönder. Ve bacaklarını bisiklet yapabilirsin. Ya da yerleştirebilirsin matın üzerine. Artık bitiriyoruz. Çok az kaldı. Son nefesle beraber sol bacağını kaldır yukarı. Ve karnına çek. Kendini öne taşı ve ellerin arasına kontrollü bir şekilde dizini yerleştir. Ve yine burada aynı şekilde dizi kenara doğru ittirdim. Ellerimi matın üzerine koyuyorum. Kalçayı bastır.
Nefes al ve ver. Al nefes. Ver nefesini. Sağ ve sol tarafın birbiriyle aynı olmayabilir. Nefes al ve ver. Son nefesi al. Son nefesle beraber göğsü yine yükselttin yukarıya. Ve ellerin arasına ayağını getirdin. Arka ayak parmaklarını taktın mata. Dizini kaldır ve kendini Uttanasana baş dize gönder. Nefesle beraber yarım yol. Sırtın dik, omuz başların geride. Nefesini verirken tekrar kapa. Ve eller gövdenin ortasından, önünden yukarıya doğru yüksel. Ve yine sık kalçanı ve bükül belinden geri. Nefesle beraber yukarıdayım. Ve eller geldi göğsün ortasına ve Namaskarasana. 3 nefes. Ve son nefes. Son nefesle beraber yavaşça kendini rahatlatabilirsin. Bir minik dinlen.